Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Mustafa Kemal Paşa'dayız ve Meryem'le olan birlikteliğimize devam ediyoruz.
Evet. Kayabaşı Mahallesi. <laughs> Belirtelim.
Kayabaşı Mahallesi'ndeyiz. Valla bugün hava çok sıcak. Yani kusura bakmayın, hani böyle aynı yerde oturuyor gibiyiz ama şu an gölgedeyiz ve gölgede bile gerçekten bunaltıcı bir şey var. Gözlerimi açamadığımı hissediyorum yani.
Sıkıntı. Aynen, çok sıkıntılı.
O yüzden hiç hayvanların yanına da girip rahatsız etmek istemiyoruz. Zaten sıcak, hayvanlar yatmış serin serin. Bizi görüp şimdi ürkmesinler, kalkmasınlar diye. Hiç yeri değiştirmiyorum.
Evet.
Burada duruyorum mümkün mertebe <laughs> sabit olarak.
<laughs> Burası çiftliğin şey, damın girişi zaten, çiftliğin içi.
Evet. Aynen.
O yüzden değiştirmedik yerimizi.
Hı hı. Aynen. Peki Meryemciğim, aslında sen süt işte yapmaya devam ediyorsun ve perakende olarak yapıyorsun bu sütü.
Evet.
Birkaç yıldır da alaca grupları komple simentale çeviriyordun zaten. Geçiş tamamlandı.
Aynen. Evet, çok şükür.
E, hı hı. En son bir ecrimiz vardı. Ecrenimizi de verdik. Şu an içeride komple simentaller var.
Ecrin de gitti aynen geçen yıl. Evet.
Peki perakende süt satıyorsunuz. Bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz? Çünkü önceden ilk geldiğimizde to-, sütçü geliyordu, alıyordu.
Evet, alaca, alacanın sütü.
Hı.
O zaman da perakende satıyorduk ama yani öyle çok aşırı memnuniyet olmuyordu misal.
Hı hı.
Sonra bir arkadaş tavsiyesiyle, eşimin hep bir merakı vardı.
Hı hı.
Lazine'ye getireceğim, Lazine. Sonra Simentenler tavsiye etmiş, hiç görmeden, bilmeden getir dedi, Simav'dan dört tane anaç inek getirttirdi.
Hı hı. Hı hı.
O ineklerin sütlerini bir başladık biz müşterilere vermeye.
Evet.
Talep arttı, memnuniyet yüksek. Kendim de aynı şekilde evde pişiriyorum. İki gün beklediğinde kaymağını topla, tereyağı yap.
Hı hı.
Yani tereyağımı kendim üretiyorum kaymaktan. Yani makinem de var, makineyle de yapıyorum.
Evet. Evet.
Ama makineyle ağız sütlerini böyle özel zamanlarda, iğneli sütleri mesela yağını alıp sütünü hayvanlara, geri köpeklere falan verip değerlendirmek için. Ama yağ oranı kaymakta çok yüksek olunca biz bu anaçlarımızı kendimiz üretmeye başladık. Dört anaçtan öbür yıl düve çıkanları kendimize derken yani şu an sekiz tane falan simelten inek sağıyoruz ve sağdığımız sütleri de perakende satıyoruz.
Hı hı.
Haftada iki gün Bursa'ya, sair vakitleri de Kemalpaşa'ya.
Hı hı.
Onda da randevulu çalışıyoruz. O da bir gerçek.
Evet. E, kalite, kalite farkı olsun o kadar yani.
<laughs> Şimdi burada aynen, aynen burada şimdi taviz veremeyeceğim.
Hı hı.
Kalite <laughs> tesadüf değildir. Randevulu çalışıyoruz. Randevulu bir şekilde sütlerimizi satışını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
beş kilo olaraktan hemen makineden çıktığı birlik bidonluyoruz. Bir soğuk suyun içine atıp şoklayıp hemen servise gidiyoruz yazın.
Hı hı.
Yani sıkıntı olmasın diye.
Evet.
Öyle şikayet almıyoruz o yüzden. Bunun besin süreci de çok önemli. İneklerimiz kaliteli. Tamam, bu önemli ama tabii ki yedikleri maddeler de çok önemli.
Evet.
Biz kendi gördüğünüz gibi bunları tamamen kendimiz ekip biçip üretiyoruz.
Hı hı.
Yulafımızı, samanımızı Bunlarla bir de mısır sılajını üçünü karma yapıyoruz.
Evet.
Makinamızda karıyoruz. Günde bir kere akşamları dolduruyoruz önlerini. Yani bayağı bir tıh diyene kadar önünü yığıyoruz. O sabaha kadar onu yiyor.
Hı hı.
Öğünlerde de aynı matta dediğim gibi ölçülü bir şekilde, eşim bu konuda çok titiz. Yemlemesini yapıyoruz. Hangi inek kaç aylık, doğum süreci yakın olan, süt verimi yüksek olan onlara ölçülü bir şekilde iki ölçek, üç ölçek, misal dört ölçek verdikleri var.
Hı hı.
Ölçülü bir şekilde Pro kırk bir veriyoruz.
Evet.
Yani bundan da dediğim gibi memnuniyetimiz çok yüksek. Hayvanlarımızın sağlığı açısından da çok güzel. Biz hayvanlarımızda çok nadir ayaklarına, çok nadir yani diyeyim sana.
Hı hı.
Öbür kilomastesis olma şeyi de zaten simenten arıza o şekilde vermiyor elhamdülillah. Tabii ki bunda benim hijyenim tabii o da önemli de ama çok şükür ondan da hiçbir şikayet yok.
Evet, evet. Hı hı.
Doğum sürecine yakında eşim aynı şekilde beslemesine dikkat ediyor. Çok güzel bir süreç gerçekleştiriyoruz. Buzağlarımız ne çok küçük ne çok büyük misal cinsine göre olanlar oluyor ama sıkıntı yaşamıyoruz yani.
Hı hı. İnşallah. Pro kırk bir yemini rasyonun içine mi veriyorsunuz, ayrı mı veriyorsunuz?
Karmayı üçlüyü karıştırıp veriyoruz ya, bunu üstüne olarak veriyoruz.
Hı hı. Üstüne döküyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Onu önlerine doldurduğumuzda onlar bir ondan bir yiyorlar hevesle.
Hı hı.
Sonra sağım ortasında eşim onları orantılı bir şekilde dediğim gibi ikiye bölerek veriyor bazen.
Hı hı.
Bazen bir kere önlerine üstlerine koyuyor.
Anladım.
Aynen. Sabah akşam olmak üzere günde iki kere Pro kırk biri alıyorlar.
Hı hı.
Memnuniyetimde dile getirdim bayağı bir tavan yani elhamdülillah. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Yani güzel bir sohbet oldu.
Elhamdülillah. Her zamanki gibi seninle bir araya geldik mi güzel işler.
Güzel oluyor, aynen.
<laughs> Teşekkür ederim yine. Ayağınıza sağlık ikinizin de. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun.
İyi ki geldiniz.